1995 yılında, dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı olan Erdem Saker, kent sınırında kalan yakın çevre yolu yanındaki Demirtaş çöplüğünü Hamitler'e taşıdığında Bursa için çevre devrimi yaşanmıştı. O yıllar, Hamitler'deki Büyükşehir Belediyesi Katı Atık Depolama Tesisi de günün en modern çöp depolama alanıydı. Ne var ki, Bursa çok hızlı büyüyünce tesis çevresinde konut alanları oluştu. Geçen dönem taşınması için yer arayışları ciddi tartışmalara yol açtı. Son yıllarda, Hamitler Katı Atık Depolama Tesisi civarındaki mahallelerden koku şikayeti, tesis yakınındaki yerleşimlerin yanında, uzak mahallelere kadar yayıldı. Derken, Geçit Deresi de son yıllarda çok ciddi koku problemi yaşanan yer haline geldi. Açıkçası, Balat, tam Bademli'ye kadar olan bölgedeki yerleşimlerden, özellikle gece saatlerinde Geçit Deresi kokusu şikayetleri arttığında, bölgedeki fabrikaların kimyasal atıklarını dereye bırakmalarından kaynaklandığı düşünüldü. Fakat, son dönem çevre sakinlerinin analizleri, kokunun fabrika atıklarından değil, çok uzakta olmasına karşın Hamitler'deki çöplükten geldiğini ortaya çıkardı. Peki bu nasıl oluyor? Soruyu, Bursa'da uzun yıllar atık yönetimi alanında projeler yürüten, son yıllarda yurt dışı yatırımlara yönelen Gintemen kurucusu Sadullah Gencer'le konuştuk. Şunu söyledi: Hamitler katı atık depolama alanında mevsimsel yağışlar, gece gündüz sıcaklık farkları ve yönetim hatalarından oluşan gazlar atmosfere yükselip çevreye yayılıyor. Gece de soğuyup tekrar depolama alanına iniyor ve yeraltı sularına karışıyor. Anladığımız şu, çöplerden çıkan gazlar filtre edilmediği için havaya karışıp koku olarak yayılıyor. Gece soğuyup tekrar yere indiğinde de, yeraltı örtüsü bozulduğu için yeraltı sularına karışıyor. O sular da derelere ve Nilüfer'e karışınca Hamitlerin kokusu çok daha geniş bölgeye yayılıyor. Katı atık yönetimiyle büyüdü, dünyaya açıldı. Sadullah Gencer, katı atık yönetimi alanında Bursa'da önemli projeler yürüttü, pek çok kentte proje üstlendi. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Aradığımızda yurt dışındaydı. Bursa'da bizi istemediler. Derken kırgınlığını yansıttı. Artık İstanbul'da yaşıyor. İtalya'da 19, Ukrayna'da 2 güneş enerjisi santrali yaptı. Kanada'da ve Amerika Birleşik Devletleri NDE'de gayrimenkul ağırlıklı projeler yürütüyor. Nikaha geldiler, yeni bir partinin doğuşu zirvesi gibi fotoğraf çıktı. Cuma akşamı, Karar Gazetesi ve Karar TV Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Kiras'ın kızı Elif Kiras ile Bursalı iş insanı Erdinç Yıldız'ın oğlu Ersin Yıldız'ın nikahı vardı. Çelik Palas karşısındaki Konak 18'de gerçekleştirilen nikah törenine gelen konukları, Ankara'dan Bursa'yı izleyen Deniz Üzülmez sayesinde öğrendik. Nitekim, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yanı sıra, Gelecek Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan nikahın onur konukları oldular.
Açıkçası, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ne kıydığı nikah, geçen hafta gelecek DEVA liderlerinin birleşme görüşmeleriyle farklı anlam kazandı. Ortaya da yeni bir partinin doğuşu zirvesi fotoğrafı çıktı. Daha sonra Davutoğlu ayrılıp TBMM'de birlikte grup kurdukları Saadet Partisi Bursa Milletvekili Mehmet Atmaca'nın kızının podyumdaki nikahına katıldı. AK Parti'de kadın siyaseti. Bir yandan, ana kademe ilçe kongreleri için Ankara'nın kararını ve takvimini bekleyen AK Parti, bir yandan yeni dönemin yol haritasını oluşturuyor. Bu kapsamda, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Avukat İmren Çavuşoğlu'nun davetiyle, geçmiş dönemlerde ilçe kadın kolu başkanlığı yapan isimler buluştu. AK Parti İl Başkanlığı N'deki buluşmaya, Bursa Milletvekilleri Emine Yavuz Gözgeç'le Emel Gözükara Durmaz da katıldı. Yenişehir'den başladı, kaçak ve suça karışan sığınmacılar gönderiliyor. Sözünü, seçim öncesi vermişti. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, İlk adımı geçen ay Suriyeli sığınmacılar tarafından ruhsatsız açılan işyerlerini kapatarak attı. Şimdi de, Yenişehir İlçe Emniyet Müdürlüğü ile birlikte ikinci aşamaya geçildi. Bu aşama, ülkemize kaçak giriş yapan ve suça karışan sığınmacıların kayıtlı oldukları illere gönderilmesini içeriyor. Uygulamayı, Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, şu sözlerle duyurdu. Yenişehir'de hemşerilerimizin asayiş, güven ve huzur ortamının bozulmaması için çalışmalarımız devam ediyor. Bu çerçevede, ilçemizin demografik yapısını bozan, yasa dışı yollarla ülkemize gelen kaçak Suriyelilerin evlerine gönderilmesi için çalışmalarımızı hukuk çerçevesinde sıkı bir şekilde sürdürüyoruz. Açıkçası, örnek alınacak bir adım olmuş. Darısı kent merkezinin başına. Engelli okullarında öğretmenler ücretlerini alamıyor. Bursa engellilerle ilgili gelişmeleri yakından izliyor, camia için kendini siper ediyor. Biz de engellilerle ilgili her şeyi meslektaşımız Akın Karakız'dan öğreniyoruz. Şimdi de, engellileri ilgilendiren bir soruna dikkat çekti. Engelli okullarında halk eğitim öğretmenleri görev yapıyor. Zor koşullarda görev yapan öğretmenler 3 aydır ücretlerini alamıyor. Gerçekten, halk eğitim öğretmenleri için sıkıntılı bir durum.